Erdoğan'ın hesabını yerin dibine soktu.
Erdoğan iki tane flash açıklama yaptı. Yılın açıklaması. Asgari ücret alan bir vatandaşımız.
Asgari ücret alan bir vatandaşımız arabasının deposunu ayda 10 kez doldurabiliyor.
Vah ki vah. Aynı asgari ücretle en düşük yerli arabayı alabilmek için hiçbir şey harcamadan sadece maaşını koyarak 5 yıl çalışması lazım. Sayın Erdoğan, araba yok, ne depoyu konuşuyorsun? Geliyorum. Asgari ücretle aldığı maaşla bir ayda 10 kez depoyu doldurabiliyor. Peki 4 kişilik bir aile karnını doyurabiliyor mu? 4 kişilik bir aile 3 kez fileyi doldurabiliyor mu? 4 kişilik bir aile çocuklarına birer tane gömlek, pantolon, ayakkabı alabiliyor mu? 4 kişilik bir aile bir aylık kirasını verebiliyor mu Ankara'da? Hayır. Lütfen insanlarla dalga geçmeyin. Sayın Erdoğan 23 yılın sonunda 23 yılın tespitini yapmış. Ne demiş Erdoğan? Zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapan,
Zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapan mevcut düzenin sürdürülebilir olmadığının altını her zeminde çiziyoruz.
Vallahi insan içinden ne geçiyor? Erdoğan gelse, seçilse de bu ülkeyi düzeltse. Keşke iktidara gelse de düzelse. Ne diyorsun? Sayın Cumhurbaşkanı, bu ülkeyi 23 yıldır sen yönetiyorsun. 23 yılın sonunda fakirin ezildiğini, bir grup zenginin zenginleştiğini kabul etmişsin. Hadi gel de kurtar Türkiye'yi Erdoğan. Ben yönetiyorum, Cumhuriyet Halk Partisi yönetiyor ya. Bu sadece halkla dalga geçmek, alay geçmektir. Bu kadar gerçeklerden kopmuşlar, bu kadar hayatın gerçeklerinden uzaklaşmışlar.